Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Taciri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mexc borsasındaki CHZ Fan tokenlerine özel alım satım madenciliği etkinliği hakkında konuşacağız. Ve hacim yaparak basit bir şekilde güzel miktarlarda CHZ token kazanabiliriz bu etkinlikten. Etkin detaylarına geçmeden önce bu videoda bizden iki arkadaşımız 5'er dolar, toplamda 10 dolar kazanacak çekilişte. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalımıza abone olmak, bildirimleri açmak, video like atmak ve yorumlar kısmına herhangi bir yorum bırakmak. Bizler sizlere yorumlarınıza ulaşıp sizlere ödülünüzü yollayacağız. Dilerseniz Telegram kanalımıza da katılıp oradan daha basit bir şekilde kazanıp kazanmadığınızı öğrenebilirsiniz. 3-4 gün içerisinde açıklarım bu videodaki çekilişi. Daha fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar mexc dediğim gibi CHZ Fan Tokenleri Dünya Serisi ikinci tur etkinliği başlığı altında bir etkinlik düzenliyor ve buna alım satım madenciliği diyorlar. Bu etkinliğe katılmak için öncelikle mexc borsasında bir üyeliğimizin olması gerekiyor ve bu üyeliği de açıklamalar kısmındaki linkten oluşturabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey, şöyle bir etkinlik daha var. Türkiye kullanıcılarına özel davet etkinliği var. 10 USDT vadeli bonus ve 5 MX token de kazanabilirsiniz bu etkinlikten yeni üye olduğunuz için. Onun detaylarına da şu son videomuza ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelin etkin detaylarına geçelim. mexc, Everton FC Fan Token, Crystal Palace, Leeds United ve Atletico Mineiro coinlerini listeledi arkadaşlar. Bu coinleri listelediği için de bu coinlerde hacim yapanlara toplamda 205.000 adet CHZ token veriyor. 205.000 CHZ token de şu anda 30.000 dolar yapıyor. Bu 30.000 doları da bu 4 işlem paritesine bölüp 7500'er dolarlık bir ödül havuzu veriyor her coin için burada yazan. Bu etkinlikte 15 Aralık 19.00'da başladı ve 16 Aralık 18.59'u Türkiye saatiyle bitecek. Ödüller de 17 Aralık saat sabah 11.00'da Türkiye saatiyle hesaplara dağıtılacak. Bu etkinlik tur tur şeklinde. Dün de vardı mesela. Şu an yenisi başladı. 3. 4. turu da olacak. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Takip etmeye devam edebilirsiniz. Şimdi biz gelin etkin detaylarına geçelim. Şimdi az önce bahsetmiş olduğum Everton FC, Crystal Palace, Leeds United ve Atletico Mineiro coinlerinde hacim yaparak CHZ Fan Token kazanabilirsiniz. Hacim yapıyorsunuz ve haciminiz alım ve satım ikisi de hacimden sayılıyor. Mesela burada sallıyorum 10 dolarlık Everton coin aldınız, 10 dolarlık sattınız, 20 dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. Ve işlem hacminizle orantılı olacak şekilde CHZ token kazanıyorsunuz. Tabii ki de şunu da belirtelim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim bu etkinliğe katılım sağlayacağım. Sizler düşünün, taşının, isterseniz katılın, isterseniz katılmayın. Burada da belirttiği gibi bakın, inovasyon bölgesinde listelenen projelerin fiyatlarında büyük dalgalanmalar olabilir. Lütfen risklerin farkında olunuz. Buradan bu fan tokenlerin projelerini inceleyebilirsiniz. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım zaten. Daha fazla uzatmadan biz detaylara geçelim. Şimdi mexc her bir listelenecek 4 token için alım satım madenciliği havuzunu başlatacaktır. Kullanıcılar CHZ token madenciliği yapmak için az önce söylemiş olduğum işte Atletico Mineiro, Everton, burada yazan kısaltmaları bulunan coinlerde alım satım yaparak 205.000 adet CHZ fan token ödül havuzundan pay alabilirler. Her bir token için 51.250 CHZ miktarında havuz ayrılmış. Sizler sallıyorum mesela dilerseniz Everton'da yaptınız diyelim hacim. Bir de geldiniz nerede yaptınız? Atletico Mineiro'da yaptınız. Bu iki coin'e de hacim yaparak iki havuzdan da ödül alabilirsiniz. Buradan da böyle ufak ufak kaçamaklar yapıp birden fazla havuzdan faydalanabilirsiniz. Şimdi gelin diğer detaylardan bahsedelim. Bakın belirttiğim gibi sistem ödülleri 17 Aralık 2022 11.00 Türkiye saatiyle otomatik olarak kullanıcıların hesaplarına dağıtacak. Hüküm ve koşullara bakalım. Geçerli işlem hacmi alışlar artı satışlar. Burada her bir kullanıcı alabileceği maksimum ödül de söylenmiş. 2562 adet CHZ kazanabilirsiniz maksimum. Daha sonrasında kullanıcılar yalnızca genel işlem ücreti oranları %0.08 aşığında ödülden pay alabileceklerdir. Onun haricinde belirtmem gereken çok da büyük bir durum yok. Herhangi bir sahte hacim, yasa dışı toplu kayıtlar vesaire gibi şeylerde diskalifiye olursunuz. Hesabınız da kapatılabilir. O yüzden buradaki hüküm ve koşulları iyi okuyup gerekli adımları uygulayın. Onun haricinde gelin geçelim artık etkinliğin detaylarına. Şimdi arkadaşlar mesela neydi? Atletico Mineiro Coin. Atletico Mineiro Coin'de ben ufak bir hacim yaptım. Bir kez alım satım yaptım. Mesela şu anda, hatta pardon iki kez alım satım yaptım. Şu anda 13 adet CHZ coin kazanabiliyorum. Buradan otomatik şekilde sistem bize hesaplayıp ne kadar kazanabileceğimizi söylüyor. Her geçen dakika hacim arttığı için buradaki miktar azalacaktır. O yüzden bizler de hacim yapmaya devam edeceğiz. Mesela 479 bin dolar USDT hacim varmış şu anda Atletico Mineiro'da. Gelin bir de şeye bakalım mesela Everton'da ne kadar saatlik hacim var? 24 saatlik hacim. Yanlış da video açtık, kapatalım bunu. Mesela şu anda Atletico Mineiro'da yine açtık. 117 dolarlık bir işlem hacmi var. Sizler işlem hacmi az olan fan token'de işlem yaparsanız daha fazla CHZ token kazanırsınız. Yani hacim daha az olduğu için sizin hacminiz daha çok öne çıkar ve daha fazla pay kazanırsınız. Onun haricinde bu etkinlik hakkında söyleyebileceğim bir şey yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Eğer hani daha ilk defa mexc kullanacaksınız ve ilk defa buraya bir coin yatıracaksanız YouTube'a yazdığınız zaman işte mexc borsası nasıl coin yatırılır ya da TRX nasıl yatırılır vesaire gibi yazarak bunları yazarak basit bir şekilde nasıl coin yatırabileceğinizi öğrenirsiniz. Ben şu an göstermeyeceğim. Video çok uzayacak ve kafanız karışacak. Basit bir şekilde token veya coinlerinizi yatırabilirsiniz. Gelin bir de son olarak CHZ coin'in grafiğine bakalım. Chiliz coin'in durumu neymiş? Fan tokenlerden bahsettik. Şu anda Chiliz yani en son yaptığı dipten birazcık yukarıda. Şu anda biliyorsunuz bir Dünya Kupası var. Dünya Kupası'ndan dolayı fan tokenlerde de bir hareketlilik var. Hatta bakın günlükte de bir yeşil mum yakmış.
Gördüğünüz gibi. Eğer alım satım yapmak isterseniz Bitcoin hareketlerine dikkat edin. Ve muhtemelen Dünya Kupası'ndan sonra biraz düşüş yaşayacaktır. Ucuz fiyattan isterseniz alabilirsiniz. Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden daha fazla CHZ coin hakkında da analiz yapmaya gerek yok. Onun haricinde benim belirtmek istediğim ya da belirtebileceğim bir durum yok. Kafanıza takılan bir durum olursa, işin içinden çıkamadığınız bir yer olursa Telegram grubumuza katılıp bizlere sorunlarınızı iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz sizlere teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.